Çatıda. Barış çatıda.
Oy! Oo, ben biraz ters atlatıyorum.
Rozhok var.
Ama yok, toparladım. Okey, toparladım. Sen bir altı al, ben bir üstteyim.
Tamam.
I'm gonna take fucking pistol.
UMP'm var.
Abi bu nereye atladı?
Tokilere inen var. Rozhok inen var.
Tokilere atlayan var. Şuraya atlayan adam nereye gitti ya?
Kanka.
Neyse.
Toki, Rozhok.
Araba var şurada.
Oo.
Toki'de çok fazla adam atlıyor Toki'ye. Anlamadım.
Toki sağlam tarıyor.
Uçak bir de üzerine geçiyor, çok daha iyi atlıyor. E-sporcu. Dur. Şunu al abi. Şurada bir tane lazer var. Ver bakalım. Oyun sesi bende ne durumda? Tamam. Yarın ne video geliyor? Yarın işte bu çekilişe video gelecek. Bilmiyorum başka ne gelecek ya. Bakmadım. Var stokta güzel şeyler çektim geçen gün yayın açmadığım zaman. Ya vardır güzel videolar. Kanka gidelim mi direkt ya?
Basalım. Rozhok'a mı gidelim? Tokilere mi? Bence Rozhok alalım. Tepeden.
Rozhok mu diyorsun?
Bende UMP Uzi var bende ama sıkıntı yok.
Okey. Uyar bana. Önde bir tane araba var. İstersen arabayı alıp geleyim.
Üstü açık uvazı mı diyorsun?
Evet.
Tamam gel beraber gidelim. Çünkü Toki sıkabilir sana.
Sıksın sıksın, indiririm.
Tamam kanka gel.
O burada buggy varmış lan.
Buggy'li arabayı da alabilirsin.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Ben bakıyorum Toki'den acaba bakıyor mu diye. Bak. Hemen baktı bir tane.
Komik anlar yapılıyor abi. Komik anlar şu an yapılış. Baydım kanka bunu. Gel.
Baydın mı?
Gel gel gel. Seviye 1 mi kaskın bana mı öyle geliyor?
2, 3, 3 pardon.
Ha bak karşı gidiyor.
Uuu M4'ü var. Geldi. Duvar dibinde. Çıktı. Sıkıntı yok kanka, oynarsın.
Burada ilk kat. Birinci veya ikinci kat. Çatıya çıktı Eraslan.
Buraya doğru bir sürüklensene.
Gel. Sen adama odaklan. Beni boş ver. Bomba atmasın.
Atmaz atmaz. O da arkadaşını kaldıracak. Bak arkadaşını kaldırıyor ya. Direkt arabaya bin.
Kit basmıyor mu?
Bas.
Açık.
Bin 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 bin. Şimdi gel. İçeri atla.
Alt basıyorum burada.
İçeri atla.
Hı hı. Arabanın üstü açık ya, direkt yedim ya.
Al, direkt şeyim bas. Tamam, ben canımı toparlamam lazım bir süre.
Tamam bastım.
Ha, bende yelek yokmuş.
Atladı lan biri.
Yo yo. Aynen, biri dışarı atladı. Aldın onu. Onu direkt bitsene. Gel şimdi içeriye.
İçeri gelsene kanka. Git sen içeri.
Bir üstte.
Atladı mı lan?
You are fucking beast man.
Tamam.
Çok iyi.
Arabikler sizi.
Güzel taktikle oynadık ya. İyi. Tokyo'da böyle rush atmazsın kardeşim diyorlardı şimdi.
<laughs>
O ilk baştaki adamı görmedin sen. 6x spray'ime gitti o adam ilk başta. AK ile böyle bir beyni yandı, böyle bir beynini aldı eline.
Gördüm ya.
Böyle yan yana durup böyle kafamıza bir redstone düşme şansı yok mu? Diyoruz, tamam.
<laughs>
Şöyle ben bir canımı fulllemek istiyorum kanka.
Fulle fulle.
Böyle Blazer'in hastasıyız diyen var. Ben AK'yi 6x'e kullanacağım ya şimdi.
M4 vereyim mi sana?
Yo yo yo. Al M4 kıçı var bende, al attım.
Tamam.
Dur şu bir redstone bitsin.
Rezon. Aynen.
Ya da arabayı çıkartabilirse çıkart, ben canı fullüyorum.
Tamam.
O zaman da uğraşatabiliriz.
Gel çıkarız ya.
Arkadaşlar sizi kim kandırıyor 6x sprey attım dediği zaman da peki? Madem 6'yı 3'e çektik muhabbeti dönüyor. Oğlum 6'yı 3'e çekerek atılır zaten. Açıyı değiştiriyorsun. Açı. Aha şuradalar.
Oraya sol üstten oynayayım o zaman ya.
O da olabilir.
Sana mı sıktı kendi aralarına mı?
Yo yo.
Ne abi?
Ben arka sol koltuğa geçtim.
Tamam kanka.
Tam
Bir üstünü aldırdım.
duvar kenarındaydı.
Tamam, bir Arap gitti.
Tamam. Önümde sıkıyor biri.
Tamam, bir altında onun. Okey, gel. Abi GTA'da yaş sınırlaması var mı? Yani çok da
Oynadı kanka o da.
göremedim.
Yo. Duvarda mı o zaman?
Duvarken evde.
Aa, yo, evin içinde, evin içinde.
Yedi benden.
Tamam. Ben bir bomba atıyorum.
Öbür lootuna bakacağım. At abi. Ne varmış bunda?
Hmm.
Aha.
Tepeden biri geliyor kanka. Onu şunu vursana. Scope yok bende. Benim düşman görüntü niye olmuyor ya? Heh.
Geçti ya. E-sporcu. Hangisi botu mu aldın? Okey.
Sporcu oldu aynen.
Şurada adam da.
Burada hala. Hmm.
Ben bir tık öne bastım.
Tamam koruyorum. İçeride. Sağda da adam var galiba var. Odada.
Bu ne yapıyor?
Kanka oda sisin içinde.
Ya. Lan oğlum gel şuraya ya. Geleceğim mi?
Evin içinde kaldı. Bekle bekle beni bekle istersen bitirmesin. <laughs> Slow her yer smoke yap. Oo, dip solda kanka.
Orada benzinlik de var, dikkat et.
Kelle avcısı.
Kelle avcısı akıyor ya. Ne var sende kardeşim? Çok güzel. Şu 2x aldım ben ya.
Al.
Öyle deli gibi bakma, içim gidiyor.
Tekmiş ya. Sen bak ona kanka, arabayı alıyorum ben. Kafa atalım ya.
Olur. İyi iyi, iyi oyun ha.
Abi ya. <laughs> 6x abimiz diyorlar.
Kanka şeyi var ha. Dikey var, ister misin?
Dikey var bende, var var.
Okey. New 6x abimiz hayırlı olsun. Ya yok, elimizi ısıtalım da belki birazdan dostluk at video çıkartırız ya.
Çıkar çıkar ya. Bir Pochinki yaparız. Bir Pochinki'ye gidelim ya.
Gidelim kardeşim. Gidelim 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 gidelim.
Aa buggy.
Bize mi geliyor?
Solda. Önümde.
Durdu mu?
İndi. İndi indi solda.
Üst katta.
Girdim.
Bomba çekti.
Çık, go go go. Ya en üstte, en üstte, çıkma çıkma çıkma. Aşağı atladı.
Atladı.
Atlarmış gibi fake verdi. Bekle. Bekle.
Tamam.
Yedi bu arada o bombanın hasarını.
Burada.
Ne yapıyorsunuz Araplar siz ya? Kafanız kıyak ha sizin bir tık bugün. Güzel ama bana lazımdı böyle bir silah. Güzel oldu.
Oo, kaskı varmış. Ver kardeşim kaskı. Devam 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 devam.
Bayılıyorum ya böyle. Bu bageli bunların arkadaşıydı. Farklı bir yere atladı kesin. Sonra yanımıza geldi.
Sonradan geldi aynen.
Evet. Yaptı bize bir şov.
Şu an yaptı şovumu. Şu Toros'u alacağım kanka.
Sen ne yapan be Bulat?
Kanka ben ne yapayım? İstanbul'daydım bir hafta.
Ah İstanbul.
İşte takıldık dohla mohla. Sonra geldim işte. 2-3 gün oldu.
Güzel. Bu
Yayınmayın.
drop'u nereye attı? Nerede adamlar olabilir? Ulan keşke böyle bu oyunda pasif falan olsa, böyle yani belli adam kestikte olsa bir tuşa bassan da insanların bir saniye yerini görsen.
Hmm, aynen.
Adam aramaktan gidiyoruz ya.
Bunu arkaya attı. Alalım bunu.
Alalım, adam gelir herhalde ya. Enes Batur'la video herhalde 2021'de gelir ya, Ocak'ta.
Tepede kanka.
Buraya düşmüyor mu? Ha, geliyor.
Ha, biraz daha. Şu kapalıyı alayım ben.
Hadi oğlum. İn. Kanka MK var. İstersen al.
MK mı?
Oo, ileriden bir araç geliyor. Gelmiyor. Tokyo'ya gitti. Gel. Galiba Tokyo'ya gitti. Evet Tokyo'ya gittik. Ya gene mi Tokyo ya? El bomban var mı? Bende bir tane var.
Sıfır.
Oy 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 oy.
Mermim bitti.
Tamam geliyorlar. Geliyorlar. Bekle.
Eve girsen eve. Canları yok biliyor musun?
Atla buradan.
Canları yok ya. Kit basacaklar şimdi.
Geri döndüm.
Koşuyor kanka araba.
Çık çık çık. Ay yapma be. Şöyle üst kata çıkmamız lazım. Beni nasıl...
Nereden oynadı o?
O ya yandan vurdu beni. Birini aldıktan sonra geri dön. Geri dön, üst kata gel.
Geliyorum kanka. Geldim geldim geldim.
Şurada görebilirsin en azından.
Oynuyor galiba.
My bad ya, oynamadı daha.
Baş keseyim mi?
Oynamadı daha. Bekle.
Tamam. Umarım bomba gelmez.
Yo yo, bomba sesini duymadık.
Kaldırdı.
Şöyle bir şey yapıyoruz.
Bir baygın daha var. Duvar dibi var kanka.
Gösterme.
Canım yok ama.
Hangi duvar dibi?
Şu en yakın olan. Sağ, hemen ön sağda. Dibin dibin.
Hadi be.
Kanka hemen şurada bak.
Şöyle bir şey yapacağım.
Bura baygın bir tane daha. Sonuncu burada.
Tamam.
Bitti mi? Temiz.
Çok güzel oynadım bu arada. Oy.
Eyvallah kanka. Bunda bakalım drop almışlar. Sen gerçi MK çıktı drop'tan. Bunda çift M4 var.
Hop komp da var. Ben şey yaptım ya, geri döndüm şeye. Oy. O bomba nasıl tutmadı ya? Flash'ı yedi ama. Flash'ı yiyip geri kaçtı. Beyni gitti bir orada. Ne alaka lan flash yedi?
7 7.
Oğlum 5 tane bombası varmış lan adamın. Niye böyle bir şey yaptılar bunlar?
Manyak herif.
Vallahi kafayı yemişler ha bazıları. Oğlum bomba atsa biz bitmiştik ki. Kanka bunda daha da bir şeyler var ama neyse saldım. Bir de şu an belki 6x falan vardır.
Evet.
3. O ne lan, orada sis atılmış. De. Geri düzeldi.
Nerede kanka?
Nasıl yani? Şu arabanın olduğu yerde sis vardı sanki.
Ben görmedim. Onu alsana, benzin bitti.
Bu araba spam değil ki, şuradaki araba.
O zaman Skull'a dikkat abi.
Kanka burada adam var.
Evet evet, Skull dolu bakıyor.
İyi tahmin ettim. Hop hop hop.
Niye yok? İçeride kanka gördüm.
Bomba çektim ona. Ne yapıyor mal ya?
Burada. Kanka burada. <laughs> Ay Allah.
Ne yapıyor oğlum bu? Ben bu.
Şey var, Skull var ha.
Allah Allah, kafayı yemişler ya.
Şey. Sana bir KNT lazım ya.
Var var bende sniper.
Toki'yi mi bastı lan onu?
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Adamın vuruşu şeklini görmen lazımdı. Bu kıyamam ya. Gerçekten kıyamam. O da beklemiyordu böyle bir şey olacağını. Yazık çocuğa üzüldüm vallahi ölüşüne.
Yazık kafana.
Bu bomba atacağımızı mı tahmin etmiş? Vay. Biri bir yerden sıkar ama boşa sıkar. Birinin 2 saattir.
O birine sallıyor da o salladığı çok uzakta büyük ihtimal.
Zavallım aynen totosundan yedi ya. Bunda ne var? Oo. Kanka bunlar boş yapıyor daha. Gidebiliriz aslında bunlara.
Alanda değiliz. Bunların çıkışını mı tutsak ya?
Alttalar alttalar alttalar. Açıkta fight atıyorlar. Arabamız yok ki.
Arabamız var ya.
Aha. Bir tanesi açıktan gidiyor. Tamam.
Onu çekiyorum. Nasıl sağ sol yapıyor tipe bak ya.
Yedi benden.
Heh, tamam aldım onu. Bu arabanın tekeri mi patlak lan?
Kanka bu araba bizi götürür en azından oraya kadar.
Bakayım. Yok kanka. Gider mi?
Götürür götürür.
Ya biraz yanlar.
Drift ata ata.
<laughs>
Kanka böyle ölmek bir...
Şunu alalım mı sağdakini?
Olur.
<laughs> Gitmiyor lan. Vallahi gitmiyor. İşsizler ya.
Aynen Samet abi yeni ayran takları süper oldu ya. Böyle gidiyoruz bakayım. Tam drift ya. Oy şaka yapan.
Tofaş ya. Şimdi alana mı oynayayım bunların tepesine falan mı?
Bilemedim, adam olduğunu biliyoruz burada aslında.
Bak sende scope var değil mi? Şu evden keselim mi buradan? Çatıdan. Sonra gideriz.
Koy bakalım beni içeriye. Sen halen daha drift yapıyorsun ha.
Gel gel şu çatıya.
Sen sevdin ya bu hayatı bir tık.
Ya bir tık drift seviyorum ya. Aa bak burada var açıkta. Abi. Oy. Ben niye fike atamıyorum ya?
Nerede açıktaydı?
Tamam. Öldü öldü. O tek değil de. Ben fike atamıyorum ya.
F1 atılıyor da F2.
Çıkmayacak bunlar ya. Fuck, niye böyle oynuyorlar?
5 saniye var. Her türlü çıkacaklar ya.
Şurada iki kişi var. Sağdan da bir silah sesleri geldi.
Smoke atmışlar.
Aha geliyor bize. Ulan nereye ya? Aa, araba gidiyor.
Tarıyorum ben bunu ya. Yeni araba. Kovalayalım mı?
Olur. Orada da daha smoke var.
Gaz yemeyelim gel ya.
Geldim bir saniye.
Tamam.
Buggy aldı. Bak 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 bak. Hop ye bakalım uçuşkar 98'i. Yiyeceksin.
Gel kovalayalım mı?
Ya oğlum.
Gel gel.
Aa! Adam yüzsüz gibi gidiyor ya. Nereye gitti bu arkadaş?
Ya sağ altta. Ha sağda.
Şunu bir yakalasana. Buna ayrı bir şey yapacağım. Bak bak. Sen var ya. Sen hayatımda attığım bütün boş mermilerin cezasısın ya.
Ay konuşuyor bak.
Yemin ediyorum hayat.
Tribünde konuşuyor bak.
Ne diyor?
İnternet kafede herhalde.
What the fuck?
Arap.
What the fuck? El Habibi, Türkiye, Türkiye. Kapat lan bilgisayarı şerefsiz. O ne oğlum öyle? Tal tal.
Nereye verdi?
Kaskım 14 bu arada ya.
Nereye verdi?
Bak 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 bak, şurada bir araba.
Enemies ahead!
Yok mu uçman?
Mansiyona mı? Tamam. Uçuyorum bak tepeye. Arkadaşlar açık kayıtları. <laughs> Arkadaşlar.
Uç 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 uç. Gene haberlere konu olacağız. Bak el bombasına çekiyorum.
O da orada. Barış çatıda. Barış çatıda.
Oy! Hoş. Neredeler lan bunlar? Oğlum 7 kişi var ha şu an oyunda. Adam gözükmüyor ama.
<laughs> Arabayı çıkar.
Aa, araba.
Ses gel. Nerede?
Enemies ahead!
Arabaya binmedi mi geliyor ya?
Aa bu taradıklarımız evet.
Abi şöyle bir şey yapacağım. Lastiklerini alıyorum.
Al al. Tamam o daha gidemez.
Göstermiyor ki. Gösterse halledeceğiz onu da. Onlar ikiler galiba ya. Drop da şöyle düştü. Aa biz alanda değilmişiz. Adamlar alanın en iyi yerini almış bu arada. Oo.
Atsın öyle gidelim ya. Arabalar <laughs> sütüymüş burada.
Ney lan?
Bizim arabalar.
<laughs>
Marked a vehicle.
Ya arkadaşlar olur mu böyle şey ya?
İki tane mi baydım o?
Arabayla gidiyor gerçekten. Şaka gibiler.
Bir tane daha. Duvar dibi.
Marked a location.
Bomba atıyorum ya.
Gaz ölecek. Gaz ölecek. Gaz ölecek.
Al al al. Al.
Bitiriyorum.
Hiç pikleme de can çekişerek gitsin. <laughs> Ya.